Sevgili akrepler ve bilhassa da sevgili yükselen akrepler, yılın ilk yayınına hazır mısınız? Ocak 2026'yı masaya yatırmaya hazır mısınız? Bence hazırsınız. O zaman klasik hatırlatmam gelsin mi? Gelsin yahu. Öngörüler daima yükselen burca göre hazırlanır. Dolayısıyla lütfen siz de bir yükselen akrepseniz doğru yayında olduğunuza emin olun. Ama burcunuz akrepse, yükseleniniz farklı bir şeyse yanlış yayındasınız. Peşin peşin söyleyeyim. Evet sevgili yükselen akrepler, 20 Ocak'a kadar Güneş Oğlak Burcu'nda, yani 3. evinizde. Ve kendisine Merkür, Venüs ve yönetici gezegeniniz Mars eşlik ediyor. Demek ki yıla neyle başlıyoruz? Oğlak stelyumuyla. Şimdi stelyum neydi? 3 gezegen aynı anda bir burçta transitini gerçekleştiriyorsa en az 3 gezegen, burada bir stelyumdan bahsederiz. O güçlü bir etkidir. Şimdi burada 4 gezegen var. Oğlak, Merkür, Venüs ve Mars. Evet, şimdi bu dördü birden 20 Ocak'a kadar 3. evinizde. Demek ki 20'sine kadar 3. ev konuları çok ön planda, çok dikkat çekiyor. Şimdi 3. evin konuları çok geniş. O yüzden örneklerle gideceğim ama orası her şeyden önce zihnimiz, planlarımız. Evet sevgili yükselen akrepler, maşallah yıla ne dolu dolu başlıyorsunuz öyle. O nasıl bir zihin? O nasıl bir kararlar, planlar düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz. Yani orası acayip yoğun o zihniniz. Ha bu arada iletişiminiz pek tatlı. Dile geliyorsunuz, anlatacaklarınız var. Tabii ki Mars'ın etkisiyle bazen bir agresif iletişim verebilir mi? Verebilir. Ama bence işin içinde Venüs ve Merkür de varsa çok iyi ifade ediyorsunuz kendinizi. Ben size söyleyeyim. Böyle hani ciddi konuşmalar falan yapmak istiyorsanız, ne bileyim kariyerde olur, sevgiliyle olur, orayla olur, burayla olur, tam zamandır benden demesi. Gayet güzel. Ha üçüncü ev nedir efendim? Üçüncü ev kardeşler. Kardeşler, yakın akrabalar, yakın arkadaşlarımız. Onlarla ilgili birçok gündem olacak belli ki. Sosyalleşirsiniz. Kardeşler, akrabalar, onlardan gelecek haberler, onlarla ortak gündemler. Yani oralar son derece hareketli. Üçüncü ev eğitimler evi.
Ya bir sınava girersiniz, ya bir eğitime başlarsınız, ya bir eğitim verirsiniz, ne bileyim ben. Eğitimle alakalı konular. Üçüncü ev kısa seyahatleri anlatır, olabilir. Böyle kısa bir iki günlük bir seyahat gündeminiz olabilir. Üçüncü ev tabii ki sözleşmeler, imzalar, hani böyle kontratlı mevzular tetiklenebilir. Özellikle üçüncü ev ticari faaliyetler. Belki birçoğunuz yıla başlarken diyor ki tamam ya ben ticarete giriyorum. Ya da zaten ticaretle uğraşıyorsunuz. Ticari konularınız hareketlenir, fena mı? Oradaki eforunuz, konsantrasyonunuz, olayları yönetme şekliniz gayet göz dolduruyor, gayet güzel. Ha, üçüncü ev aracımızı anlatır. Bazılarınızın belki aracının yıllık bakımı geldi. Belki bazılarınız işte ne bileyim araç alacak, araç satacak, böyle gündemler var. Değil mi efendim? Ha tabii ki Mars var ya orada. Bu ay bir dikkatli araba kullanın, olur mu? Biraz kazalara açık bir ay olabilir. O konuda sizi uyarmış olayım. Ve gelelim sevgili yükselen akrepler bu ayki dolunaya. Yılın ilk dolunayı Yengeç Dolunayı. Yengeç Burcu sizin doğum haritanızda 9. eviniz. Yengeç Dolunayı 3 Ocak'ta gerçekleşiyor. Ayrıca 13 derece Yengeç Burcu'nda gerçekleşiyor. Detay isteyenler için detay. Şimdi sevgili yükselen akrepler, 9. ev dolunayı ne demek? Şimdi bir kere 3 Ocak'ta olduğuna göre direkt yıla dolunay enerjisiyle başlıyor muyuz? Başlıyoruz. 9. evin konuları da tıpkı 3. evin konuları gibi çok geniş olduğuna göre illaki tabii ki örneklerle gideceğim. Yani bu arada bütün 9. ev konuları ile ilgili de bir gündeminiz olamaz yani. Şimdi 9. ev her şeyden önce hayata bakış açımız, inançlarımız, maneviyatımız, derinliğimiz olduğuna göre birçoğunuz böyle yıla ne bileyim bir öğretiyle ilgilenerek başlayabilir. Böyle farklı bir hayat bakış açısı, bir derinlik içeren bir mevzuya ilgi veya bir farkındalıkla hani böyle bir şeyle başlayabilirsiniz, açık konuşayım. Ha 9. ev yurt dışı. Belki yıla başlar başlamaz hemen bir vize başvurusu, pasaport konuları ya da yurt dışı seyahati ya da ne bileyim ticaretiniz vardır. Yurt dışı bağlantılı bir haber, oradan bir müşteri, orayla ilgili bir plan ya da işiniz gereği yurt dışı muhatapları vardır. Oralar çok hareketlenir. Hani bilemem. Ya da çok basit yurt dışında yaşayan bir tanıdığınız var. Ondan bir haber, bir gündem, bir olay. Öyle de çalışabilir. 9. ev eğitimler evi. Ne bileyim ben sınava gireyim, kursa gideyim. Akademik planlarım var, akademik konular olabilir. Belki yurt dışı ve akademik konular bir arada. Bu tarz bir takım gündemleriniz var. Bunlarla ilgili bir hareketlilik, bir şeyin netleşmesi olabilir. 9. ev hukuki konuları anlatır. Belki mahkemeler, yasal konular, buralarda bir şey netleşir, bir davadan haber gelir. Tabii ki 9. ev eşimizin ailesi.
Onlarla bir gündeminiz olabilir. Onlardan bir haber gelebilir. 9. ev yayıncılıkla alakalı konular. Ne bileyim belki dizi oyuncusunuz. Genel olarak sanatçısınız. Değil mi? Ne bileyim reklamcılık, yayıncılık alanındasınız. Belki Instagram'dan, sosyal medyadan para kazan... Bilemem yani bu alanlarla ilgili gelişmeler. Bazen de çok basit şeyler oluyor. Mesela bu dönemde sosyal medya hesabı açıyorsun filan. Hani ama bu konulara dair haberler, gelişmeler diyelim. Evet sevgili yükselen akrepler, 20 Ocak itibariyle de Güneş Kova burcuna girecek. Yani 4. evinize ve yine kendilerine Merkür, Venüs ve yönetici gezegeniniz Mars eşlik ediyor olacak. Demek ki bu sefer de Kova stelyumu var. Bütün hadise bu sefer 4. evinizde. 4. evin konuları nedir? Aile, ev, yuva. Ailevi ilişkiler, ailevi konular. Ha bir de yaşam alanımız, evimiz, yuvamız, mülkümüz. Şimdi ne olacak? Demek ki Güneş, Merkür, Venüs, Mars 4. evinize girdiğine göre ayın 20'si itibariyle 4. evi Kova'ya. Demek ki artık odağınız tamamen ebeveynler, eşiniz, çocuklarınız, aileniz, ailevi konular, aileyle aktiviteler, aileden gelecek haberler, ailevi gelişmeler. Hani buralar. Ha birçoğunuz için belki 4. evde orada taşınma konuları, mülk konuları, ailede ortak para, pul konuları. Ha diyeceksiniz ki tamam Merkür iletişimci güzel, işte Venüs orada bir ahenk, uyum, bir tatlılık. Hani belki ailede finansal konular falan ama Mars agresif değil mi? Agresif. Ama yani bence orada Mars aslında bu konulardaki odağınızı ve mücadele gücünüzü belki harekete geçme isteğinizi de gösterebilir. Ha tabii bazen Mars iletişimde, ailevi ilişkilerde bir agresyon getirmez mi? Getirebilir. Ya da ailede sağlık konularını tetiklemez mi? Tetikleyebilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Evet sevgili yükselen akrepler efendim. Şimdi Ocak ayı böyle bir ay. Bir sonraki ay Şubat'ta güneş tutulmasını konuşacağız. Evet. Şimdi 2026 enteresan bir yıl. Biliyorsunuz 2026'da Satürn Koç'ta olacak. Jüpiter Yengeç'te, Aslan'da, işte ay düğümleri, Balık Başak aksı, Kova Aslan aksı tutulmalar filan. İzlediniz mi 2026'yı? Bir baktınız mı ya 2026 benim için nasıl bir yıl? Eylül ayından beri yayında o yayın. O yayını bu yayının sonuna ekliyorum. Dilerseniz bir göz atın. Belki bir daha hatırlamak da isteyebilirsiniz. Evet efendim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Size en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.